Bugün konuşacağımız konu tutunma kanaması. Normalde embriyonun rahim duvarına tutunması sonrası görülen hafif vajinal kanama. Embriyo rahime tutunurken bir kanama olabiliyor. Hastalar bunu düşük yaptım zannedip panikle doktora geliyorlar. Buna aslında biz implantasyon süreci, yani döllenmiş yumurtanın rahim iç tabakasına tutunmaya bağlı ve bu çalışma sırasında, yani embriyonun rahim içine yerleşmesi sırasında küçük kan damarları bazen hasar görebiliyor ve hafif bir kanama meydana geliyor. Buna implantasyon süreci diyoruz. Yani döllenmiş yumurta rahim iç tabakasına tutunmaya çalışıyor ve bu tutunma sırasında ufak kan damarları hasar görüp ufak bir kanama olabiliyor. Hafif pembemsi bir kanama oluyor bu. Tabii BTCG değerleriniz yükseliyorsa genelde bu tüp bebek transferinden sonra görülen bir kanama. Yani yerleşme kanaması döllenmeden 8 gün sonra görülüyor. Ve bu yerleşme kanaması mı değil mi? Bazen kafa karışıklığına neden oluyor. Eğer BTCG değeri yükseliyorsa korkmanıza gerek yok. Bu durumda progesteron tedavisi veriliyor genelde desteklemek için. Fakat hastalar bunu adet kanaması zannedip panikle düşük yaptım deyip doktora geldikleri çok oluyor. Tabii bu kanama 1 ya da 3 gün sürüyor. Kaç gün sürer sorusu gelirse 1 ya da 3 gün sürüyor. Çok kısa sürüyor. Adet kanamasından farklı hafif ve pembemsi bir kanama. Bu embriyo rahim iç tabakasına, endometriyuma doğru yol alırken bu implantasyon dediğimiz evrede burada sinsisyotrofoblastlarla sitotrofoblastlar daha sonra ileride plasentayı oluşturacak. Bu oluşum süreci içinde gördüğümüz bir durum. Panik yapılacak bir olay değil. Bu embriyonun tamamıyla rahim içine yerleşip plasenta adını alması için gerekli bir süreç. Tabii bu gebeliğin erken dönemi olduğu için 12 gün sonraki BTCG değerleri bayağı bir artacaktır. Biliyorsunuz ki BTCG katlanarak artan bir değer. Ve bu döllenmiş yumurtanın rahim içinde tutunmaya çalışmasıyla ilgili oluşan bir durum.